Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Yemin dizisinin başarılı ismi Gökberk Demirci'den olacak. Gökberk Demirci herkes tarafından sevilip izlenmeye devam ediyor. Dizilerin başarılı ismi yepyeni dizisiyle yeniden sizlerin karşısında olacak. Dizi setinden gelen görüntüleri bir araya toplayıp kanalımda sizler için paylaşıyorum. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.